Koronavirüs nedeniyle özel olarak Türk Hava Yolları tarafından Romanya'dan getirilen 89 kişi Düzce'de Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Raziye Begüm Sultan Öğrenci Yurdu'na getirilerek karantina altına alındı. Ülkeye dönen öğrenci ve vatandaşlar İstanbul Yeni Havalimanı'nda ilk sağlık kontrollerinin ardından otobüsler ile Düzce'de Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı Raziye Begüm Sultan Öğrenci Yurdu'na getirildi. 89 kişilik ilk kafile polis eskortu ile yurda getirilirken bölgede emniyet ekipleri geniş güvenlik önlemleri aldı. Alınan bilgilere göre Düzce'deki yurda toplamda 349 öğrenci ve vatandaşın gelmesi bekleniyor.